Bir önemli operasyon İzmir'den geldi. Neler aktaracaksın bize?
Nilgün, aslında bu uzun süredir devam eden fiziki ve teknik takibin sonucunda, dolayısıyla çok kapsamlı bir çalışmanın ardından gerçekleştirildi bu operasyon. Dün de bir operasyon vardı İzmir merkezli. E, Fethullahçı terör örgütünün Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki yapılanmasına yönelik çok geniş kapsamlı bir operasyon ve gözaltı vardı. Hemen bu operasyonların ardından bugün de sabah saatlerinde saat altı otuz sularında terör örgütü P K K, K C K ve onun Suriye'deki kolu P Y D, Y P G'ye yönelik o operasyon, operasyon için düğmeye basıldı ve saat altı otuzda çok sayıda adrese eş zamanlı düzenlenen bu operasyonlarda on yedi kişi gözaltına alındı. yirmi, yirmi kişi hakkında yakalama kararı çıkarılmıştı. üç kişiyi yakalamak için operasyonlar devam ediyor ve bu gözaltına alınan iki kişi de H D P'nin e, Karabağlar ve Torbalı ilçe başkanları. Evet, o üç kişiyi yakalamak için de operasyonlar aralıksız sürüyor. Söz yeniden sende.